Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Öğretmen Çocuk. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü Web2 aracı tanıtımımda sizlere Prezi uygulamasıyla tanıştıracağım. Bu uygulamayı aslında Telegram grubumuzdaki Nazmiye Demir hocamız istekte bulunmuştu. Ben de bu istek üzerine uygulamayı inceledim ve gerçekten bayıldım. Eminim siz de bayılacaksınız. Mükemmel bir içeriğe sahip olan bu uygulama sayesinde arkadaşlar online olarak sunum hazırlayabiliyorsunuz. Videolar üzerinde çalışmalar yapıp paylaşabiliyorsunuz. En güzel tarafı da arkadaşlar ortak ürün çıkarmak isteyenler için birebir. Çünkü ortaklarınızı ekleyebiliyorsunuz. İsterseniz yarısını siz yapın, isterseniz ortaklarınız da bir şeyler katsın ve ortaya güzel bir ürün çıkartın. Hiç lafı uzatmak istemiyorum. Sizden tek ricam var. Bu videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Şimdi direkt videoya geçelim. Aklınızda herhangi bir soru olursa yorum olarak yazabilirsiniz veya Telegram'dan katılmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Değerli arkadaşlarım, öncelikle Google'a Prezi yazıyorsunuz ve karşımıza zaten ilk site olarak gelecek. Hemen buradan giriş yapınız ve Prezi online sunum hazırlama uygulamasının web sitesine giriş yapmış oluyoruz. Sitemiz İngilizce her zaman olduğu gibi, ancak önemli değil. Sizden yapmanız gereken işlemleri zaten ben bahsedeceğim, adım adım göstereceğim. Arkadaşlar, Prezi uygulaması klasik PowerPoint uygulamasında hazırlamış olduğumuz sunumlardan ziyade daha eğlenceli özelliklere sahip. Biz PowerPoint'ın sınırlı özelliklerinden biraz sıkılmış olabilirsiniz. Ancak Prezi uygulamasında öyle bir şey yok. Size daha farklı, daha ilginç özellikler sunuyor ve sunumlarınızı hazırlamanıza yardım ediyor. Şimdi arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız ücretsiz özelliğinden bahsetmişler. Hemen ücret kısmından size göstereyim ne olduğunu. Arkadaşlar, standartta sizin ücretsiz kullanmış olduğunuz paketinde 5 tane online olarak sunum hazırlayabiliyorsunuz ve bunu paylaşabiliyorsunuz. Bu size ücretsiz olarak veriliyor Prezi uygulamasından. Ayrıca arkadaşlar, daha fazla özellik isterseniz yine Plus uygulamasına kullanabilirsiniz. Burada Basic kısmından biz devam edeceğiz. Individual yani bireysel kullanımlar da mevcut. Öğrenciler ve eğitimciler için de mevcut. Bunlar yine ücretsiz olanlardan biz faydalanacağız zaten. Prezi'nin bilgisayar uygulaması da mevcut ancak biz ücretsiz kullanacağımız için bunu kullanamıyoruz. Hemen ana sayfaya geliyorsunuz ve artık üyelik açmamız gerekiyor. Bunun için yapmanız gereken ana sayfada bulunan Sign Up butonuna tıklamanız. Tıkladığınızda arkadaşlar size burada bir giriş sayfası gelecek. Klasik olarak üyelik oluşturun. Adınızı, soyadınızı, e-mailinizi yazın ya da en kolay yöntem olan Google ile giriş yapınız. Ben öyle yapıyorum. Hemen buradaki Google'a tıklıyorum ve girişimi, üyeliğimi açıyorum.
Arkadaşlar, basit üyeliğimi oluşturduğum anda karşıma böyle bir ekran gelecek. Sizlere de bu gelecektir. Burada sizlere sunulan özelliklerden bahsediyor. Eğer standart olarak ücretsiz denemeyi başlatırsanız ki bu da 14 gün bir süresi var. Ayrıca Plus ve Premium'da da aynı hakka sahipsiniz. Aşağıda kullanabileceğiniz özelliklerden bahsetmiş. İsterseniz deneyebilirsiniz. Ancak ben daha basit kullanımı olan Continue with Basic yani sağ üst taraftaki buton ile devam ediyorum üyeliğime. Devam ettiğim anda arkadaşlar karşıma böyle güzel bir özellik geliyor. Kolaboratif çalışma, yani toplu olarak interaktif arkadaşlarınızla beraber sunum hazırlayabiliyorsunuz. Ortak ürün çıkarmak isteyenler için harika bir özellik. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, kimi davet etmek istiyorsanız buraya e-mail adresini yazın ve hemen altında aktif olacak olan Send Invitation yani davetiyeyi gönder butonuna basacaksınız. Buna bastıktan sonra arkadaşlar devam edeceksiniz. Ancak kimseyi davet etmek istemiyorsanız hemen sağ alt tarafta bulunan davetsiz devam et butonuna tıklıyorsunuz. Benim şu an yaptığım gibi. Buradan hemen eğitim için veya öğrenci olduğunuzu bahsedin. Ben eğitim için diyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Yine kimin için yapacaksınız diye soru geliyor. Ne yapalım? Örnek olarak elementary yani ilk okul, işte ortaokul kısımları için seçtim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi üyeliğim tamamlandı ve karşıma sunum şablonları geldi. Buradan örnekleri inceleyebilirsiniz. Burada sizlere ne oluşturmak istediğinize dair ön şablonlar veriyor. Buradan herhangi birini inceleyebilirsiniz veya bunlara benzer sunumlar hazırlayabilirsiniz. Burada videos yani videolar kısmından videolar da hazırlanıyor. Bunları göstereceğim size az sonra. Sunum hazırlanıyor ve dizaynlar var. En çok beğendiğim ise sunumlar arkadaşlar. PowerPoint'in klasik sunumlarının dışında çok eğlenceli interaktif sunumlar hazırlayabiliyorsunuz. Bu ekrandan çıkmanız için arkadaşlar hemen en aşağıya geliyorsunuz. Burada bakın skip diyor, geçin diyor. Ben buna bastığım anda arkadaşlar benim kendi ana menüme geliyor. Ben şimdi buradan sizlere nasıl sunum hazırlanır, videolar nasıl düzenlenir bunları göstereceğim. Tüm işlemlere başlayacağımız ekran burası arkadaşlar. İsterseniz bu üst menüden bir tane seçim yaparak direkt başlayabilirsiniz. Neler var? İnfografik hazırlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Tablo hazırlama, rapor hazırlama, video dersi kaydetme. Bakın burada ne yapıyorsunuz? Canlı olarak ekrandan video kayıt yapıyorsunuz. Bunun için kameraya izin vermeniz gerekiyor. Sosyal medya gönderisi hazırlama, bir video sunumu hazırlama, sunum hazırlama, slide yani. Biz bunları kullanacağız az sonra. Ders planları var ve daha çok bir sürü özellik mevcut. Kendinize uygun olan arkadaşlar buradan seçersiniz. Ben en baştan anlatacağım yapmanız gerekenleri. Hemen buradaki altta bulunan artıya basıyorsunuz ve buradaki sunum, video ve design var. Ben buradan sunumu seçiyorum.
Ve karşıma arkadaşlar bir sürü hazır sunum şablonu geliyor. Bu şablonları düzenlemek isterseniz arkadaşlar bir tanesini seçmeniz gerekiyor. Arkadaşlar bu arada sunumdan sonra video hazırlamayı da göstereceğim. Lütfen sonuna kadar izleyin. Bu videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı da unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Sizleri mutlaka bekliyorum. Şimdi arkadaşlar buradan bir tane sunum hazırlayacağız. İsterseniz boş bir sunum hazırlayın. İsterseniz beğenmiş olduğunuz şablonlardan birini seçiniz. Mesela bakınız ben şunu çok dikkatimi çekti. Bunu kullanabilirim. Şu beğenmiş olduğumu seçiyorum. Ben bunu kullanacağım. Buna bastığım anda eğer beğendiyseniz şablonu hemen use this template, bu şablonu, bu temayı kullan diyor. Size buradan bir tane soru var. Ne diyor? Sunum başlığı. Hemen bir başlık girin. Öğretmen çocuk. Benim projemin ismi bu. Bu sunumu kimler görebilir diyor. Bakınız benim paylaştığım kişiler mi? Ya da internetteki herkes mi? Şimdi bunu seçebiliyorsunuz. İnternetteki herhangi biri. Ama burada bakınız ücretsiz kullanımı var. Bu da paralı. Bunu kullanmayacaksınız. Direkt ne yapıyorsunuz? Anyone on the web butonuna tıklıyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Yani bu sunumu herkes görecek arkadaşlar, paylaşmış olduğunuzu. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sunum şablonum karşımda. Ben bunları düzenleyeceğim. Hemen sol tarafa baktığınızda düzenlemeniz gereken alanlar burada mevcut. Her bir buradaki post-it kağıdının özel düzenleme sayfası sol tarafta. Her biri için ayrı ayrı düzenleme yapacaksınız. Arkadaşlar eğer arka planı beğenmediyseniz yapmanız gerekeni gösteriyorum. Hemen üstte bulunan Style'e basıyorsunuz. Buradan Background'a basıyorsunuz. Ancak şu 3 noktaya basın. Neden diye sorarsanız şimdi anlayacaksınız. 3 noktaya bastığım anda bakınız arka planlar çıktı. Bazıları premium, bunları kullanmayın. Burada bakınız neler var? Ücretsiz resimler var. Bakın ben buradan herhangi birini seçtiğimde düzenleme yapabiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi hangisini beğenirseniz onu yapınız. Ben buradan bunu seçtim, bunu beğendim diyorum ve devam ediyorum. Ayrıca arkadaşlar yine Style'e bastığımda Topic Shape, yine 3 noktaya basıyorum. Buradaki arkadaşlar post-it kağıtlarına bakınız şekillerini değiştirebiliyorum. Siz istediğinizi seçiniz. Ben fazla zamanınızı almak istemiyorum. O nedenle buradan seçmiş olduğum bir tanesiyle devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar yine Style kısmına tıklıyorum. Burada renkler var. Renkleri düzenlemek için buradan basarsanız yine 3 noktaya bakın Style, Colors 3 nokta ve karşıma renkler çıktı. Renkleri değiştirebiliyorum. Bunlar yine size kalmış. Ben şunu seçtim, bu kalsın. Yine Style'e basıyorum. Text var. Text 3 noktaya bastım. Burada da arkadaşlar yazılarımızın şekli var, fontu var.
Yazıların şeklini hangisini isterseniz seçin. Bakın böyle basarak deneyebilirsiniz. Hangisini beğenirseniz onu seçersiniz. Evet bakın ben bunu beğendim. Ya da bakın bu tarz şeyler de var. Ancak ben bunu beğendim. Bunu kullanmak istiyorum. Evet arkadaşlar, style şekli tamam. 4 tane başlıktan bahsetmiş oldum. Şimdi geldik yine üst menüdeki insert kısmına. Arkadaşlar insert eklemek demek, yüklemek demek. Buna bastığınız anda ne eklemek isterseniz buradan ekleyebiliyorsunuz. Bakın kütüphanemden artık sizin dosyalarınız, görselleriniz, videolarınız varsa buradan yüklersiniz. Bu kütüphane yine bu Prezi uygulamasındaki kütüphaneden bahsediyor. Arkadaşlar text var. Eğer metin eklemek isterseniz bu ekrana buradan text'e basın. Deniyorum, bakın bastığım anda metin ekranı geldi. Buradan hemen yazıyorum. Öğretmen çocuk. Görmüş olduğunuz gibi böyle genişliğini ayarlayabiliyorum. Yerini düzenleyebiliyorum. Şunu silelim buradan. Evet, görmüş olduğunuz gibi yine yazım eklemiş oldum. Yine insert'e basıyorum arkadaşlar. Buradan bir görsel eklemek istersem ne yapıyorum? Image'e basıyorum. Hemen deneme amaçlı ekleyelim bir tane. Image'e bastığım anda arkadaşlar sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi resimler çıktı. İsterseniz bu resimlerden bir tanesini seçin. İsterseniz bir görsel yükleyin. Bu sizin bilgisayarınızdan veya telefonunuzdan olabilir. Bu size kalmış. Ben şimdi arkadaşlar deneme amaçlı yaptığım için buradan bir tane seçeceğim. O da ne olsun? Mesela şu olsun. Bakın bu olabilir. Evet, görmüş olduğunuz gibi fotoğrafımı ekledim. Bu arada arkadaşlar üstüne sağ tıklarsam bakın bring to front ön tarafa gönder diyor. Send to back de arkaya gönder diyor. Ne oldu? Fotoğraf telefonun, yani şu ekrandaki görmüş olduğunuz laptopun arkasına gitti. Ne yapacağım bunu geri almak için yine buradan fotoğrafa basıyorum ve geri geldi arkadaşlar. Artık bunları siz düzenlersiniz. Evet, ben düzenlemeyi yaptım. Size görsel eklemeyi de gösterdim. Yine insert'e basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan ikonlar da ekleyebiliyorsunuz. Yani bir nevi Canva'ya benziyor. Ancak bu sunum şeklinde özel bir uygulama. Arkadaşlar buradaki ikonlardan seçerseniz size kalmış bunlar. Animasyonlar da ekleyebiliyorsunuz. Yine size kalmış. Animasyonlarda ne var arkadaşlar? Bir alanı yakınlaştırmak isterseniz bunu kullanabiliyorsunuz. Mesela alalım bunu. Şuradan seçelim. Evet, seçtik. Ve bakın hangi alanın zoomlanmasını istiyorsunuz, yani yakınlaşmasını isterseniz bunu böyle seçiyorsunuz ve bitiriyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar insert'e devam ediyorum buradan. İşte PowerPoint, bakın sunum bile ekleyebiliyorsunuz. Şekiller, oklar, çizgiler, PDF dosyası ve ses. Bakın bizim için önemli ancak sese bastığımda arkadaşlar ücretli olduğunu görüyorsunuz. O yüzden kullanamıyoruz. En çok merak edilenlerden biri de video kısmı. Video eklemek isterseniz insert'ten videoya basıyorsunuz. Buradan arkadaşlar isterseniz uygulamanın kütüphanesinden, isterseniz siz kendi videonuzu yüklersiniz buraya basarak, isterseniz de YouTube'daki linki kopyalayın, buraya yapıştırın ve insert'e basıp videoyu buraya eklemiş olursunuz.
Şu ana kadar yapmış olduğumuz çalışma nasıl görünüyor hemen bakalım. Sağ üst taraftan Present diyorsunuz ve sunumunuzu görüntülüyorsunuz arkadaşlar. Bakınız sunumum şöyle çıktı. Fare kullanarak ilerleyeceğiz. Fareyle mesela nereye tıklamak istersem oraya tıklıyorum. Bakın buradaki resme tıkladım. Resim yaklaştı. Fareyi aşağıya doğru sürüklüyorum. Bakınız böyle ekranı görmüş oluyorum. Yine geri alıyorum farenin tekerleğiyle ve buradaki notlara basıyorum. Az sonra bunları düzenleyeceğiz. Bakınız notumun içi açıldı. Bunları şimdi düzenleyeceğiz. Hadi hep beraber düzenlemeye devam ediyoruz. Arkadaşlar buradaki post-it kağıtlarını düzenleyeceğiz. Hemen sol taraftaki menüden hangi post-it kağıdını, mesela Task 1 diyor. Task 1 burada. Buna bastığım anda direkt bu şablon geliyor. Burada ne yazmasını istiyorsanız tıklarsınız. Evet, ben yazımı ekledim. Ne yapıyorum? Sol üst taraftan go back diyerek artık Task 1'i hazırlamış oluyorum. Eğer buradaki Task 1, Task 2 yazılarını değiştirmek isterseniz ne yapıyorsunuz? Üstüne tıklayın böyle iki kere. Evet, ben fazla tıkladım. Geri gelelim. Şuradan Task 1'e basıyorum. Arkadaşlar bakın yazının yeri değişiyor. Buraya hemen yazalım. Görev 1. Evet, bunu değiştirmiş oldum ve yerini ayarladım. Diğerlerini de böyle yapabilirsiniz. Bu kısımlar da böyle arkadaşlar. Şimdi sunumun mantığından bahsedeceğim. Az sonra bitireceğimiz sunumun linkini paylaştığımızda tıklayan kişinin karşısına hangisinin gelmesini istiyorsanız bu sunumu en başa alıyorsunuz. Bunların böyle yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Bakınız. Şimdi benim ekranımın karşısına bu gelecek. Ardından ben bir sonraki linke tıkladığımda hangi link, örnek gösteriyorum. Bakın ekranın en altında bakın sağ ve sollu oklar var, gördünüz mü? Bu oka tıkladığımda ne olmasını istiyorsunuz? Bakınız ben ne yapmıştım az önce? Zoom, yani yakınlaşsın bu sahneyi dedim. Evet, bu sahne yakınlaştıktan sonra ne yapacağım? Buna tıklıyorum yine. Bu sefer Task 1'e geçmesini isteyeceğim. Bunu nasıl ayarlayacağım? Şimdi bunu göstereceğim size. Buradan çıkıyorsunuz. Buradan geri gelelim. Şimdi bakınız bu ekran geldi önce. İkinci kısımda şuraya yakınlaşmasını istedim. Üçüncü kısımda görev 1'e gelmesini istedim. İlla onlara gelmesi şart değil. Burada sağ ve sol oklarına basarsa ne yapacağız diye ben bunu anlatıyorum. Eğer kullanıcı, ziyaretçi bunların herhangi birine basarsa zaten direkt onların içine gidecektir. O konuda bir şüphe olmasın. Arkadaşlar teker teker düzenlemeler yapmanız gerekiyor. Mesela her bir kısım için buraya tıklayın, her bir kısma. Buradan düzenlemelerinizi yapın. Diğer bir kısma geçtiğinizde bakınız burada sol tarafta daha farklı bir menü çıkıyor. Buradan düzenlemelerinizi yapın. Yine aynı şekilde anlatmış olduğum tüm çalışmaları buraya da ekleyebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada bir kısım var. Az önce bahsetmiş olduğum sağ oka bastığında ne olması gerekiyor? Ne yapıyorsunuz? Buraya görev veriyorsunuz. Bakın back to parent, ana sayfaya geri dönmesini istiyorsunuz. Bunları da eklersiniz. Bakın yine daha fazla aksiyon için buradan ses ekleme veya başlangıç noktası ayarlama gibi ayarlar da mevcut. Onları siz yaparsınız isterseniz. Go back diyorum. Tüm düzenleme yapabilirsiniz. Eğer fazla bir slide varsa bunları silersiniz arkadaşlar.
Bunları düzenlersiniz siz. En sonuna bakın ben bunu koydum. Bunları da ayarladım. Şimdi arkadaşlar size şundan bahsedeceğim. Önemli bir kısım yine. Collaborative, yani ortak ürün nasıl yapacağız? Arkadaşlar burada bakınız share diyor. Buradan collaborative derseniz bakınız collaborative'ler burada görünür. İsterseniz buraya bir e-mail yazın. Kim eklemek isterseniz. Daha sonra burada ekleyin. Ama bakın burada can present diyor. Yani buradaki bir e-mail eklerseniz eğer bu yapmış olduğunuz sunum o linke, o e-mail adresine gidecek ve o kişi de bu sunumu görüntüleyecek. Ancak buradaki ayarı edit yaparsanız bu yollamış olduğunuz sunuma o kişi de eklemeler, çıkarmalar yapacaktır. Bunları da mutlaka bilin ve done diyerek kaydedin. Şimdi arkadaşlar bence en önemli kısım video hazırlama kısmını anlatacağım. Ondan önce arkadaşlar bu sunumu nasıl kaydedeceğiz, paylaşacağız bunu göstereyim. Buradaki share'e basıyorsunuz. Bastıktan sonra arkadaşlar isterseniz linki görüntüleyin. Linki görüntüle derseniz create bir new link. Evet, buradan bir link oluşturacağız. Nasıl oluşturuyoruz bu linki arkadaşlar? Mesela bir isim verin bu linke. Ne diyelim? İşte öğretmen çocuk diyelim. Görmüş olduğunuz gibi create link diyorum. Ve bakın linkim oluşturuldu. Arkadaşlar ne yapacağım şimdi? Copy diyorum, kopyalıyorum. Hemen yan sekmede, gizli bir sekmede açmaya çalışıyorum. Bakalım gelecek mi? Evet, sunumum geldi. Başlat dediğimde bakalım sunum açılıyor mu? Bakın kimin hazırladığı da burada yazıyor. Evet, sunum açıldı arkadaşlar. Evet, sunumum açıldı arkadaşlar. Bakın sağ ve sol oklar var. İlk oka bastığımda ne oldu? Ne demiştim? Yakınlaşmasını istedim. İkinci oka bastığımda birinci göreve gelsin. Üçüncü oka bastığımda ana sayfaya geri gelsin. Ve bu böyle devam ediyor. İstersen de buradan fareyle tıklayabiliyorum. Bunlar da arkadaşlar kullanıcılara kalmış bir durum. Evet, paylaşım ayarını da yapmış olduk. Bunu da kapatalım buradan. Yine paylaşma ayarlarından arkadaşlar video kısmı da var. Ancak video kısmında ekran görüntüsü, yani sizin webcam'inizle yapıyor. Buna gerek yok. Paylaşımı da hallettik. Şimdi gelelim video hazırlama kısmına. Ne yapıyoruz bunun için arkadaşlar? Hemen sol üst taraftaki menüye basıyorsunuz ve dashboard kısmına gelip ana sayfaya erişiyorsunuz. Yine aynı ayarlar üzerinden ilerleyeceğiz arkadaşlar. Burada yapmanız gereken şablonlardan birini seçmek. Değerli arkadaşlar, Telegram grubumuzdan Nazmiye Demir hocamız benden bir istekte bulunmuştu. Prezi uygulaması ile video birleştirme nasıl yapacağız diye. Şimdi ben de o soruya cevap vereceğim. Hem de size göstermiş hem de size öğretmiş olacağım. Hocamız da inşallah faydalanacak. Öncelikle yeni yukarıdaki şablonlardan biraz daha şöyle incelediğimizde buradan hemen sağ tarafa geliyoruz. Şurada bakınız Present a Project, bir proje sun diyor. Buna tıklayın.
Ardından bize yine az önce olduğu gibi bir sürü şablon gelecek. İsterseniz bu şablonlardan birini kullanın. İsterseniz hemen üst tarafta bulunan boş bir şablonu kullanın. Ben buna tıklıyorum ve şablonumu kullan diyorum. Ardından yine bir isim vereceğim. Ama siz ne demiştiniz bana? Şiir olarak ben hazırlamak istiyorum. Size özel olarak ben de başlığımı şiir diye yazdım. Buradan paylaşım ayarından en alttakini seçiyorum ve continue diyorum. Şimdi karşıma boş bir şablon geldi. Burada yapmanız gereken arkadaşlar şöyle, hemen buraya bir isim veriniz. Şiir çalışması diyelim. Yine burada az önce anlatmış olduğum tüm özellikleri kullanabiliyorsunuz. Bu arada yazı ayarlarını değiştirmek isterseniz hemen şurada bakın ufak bir menü var. Buradan ayarlarsınız. Hatta şöyle rengini değiştirelim. Kırmızı olsun. Alttaki yazıyı kaldırmak istiyorum. Bunu sildim. Ve bakın burada düzenleme ekranı var. Ben buraya biri bastığında diğer slayta geçmesini isteyeceğim. Bunu yapacağız. Hemen buradan diyelim ki izlemek için tıklayın dedim. Buna tıklayan birinin benim paylaşmış olduğum şiir videolarına geçmesini isteyeceğim. Hemen ne yapacağım? Bunu düzenlemek için buradan şuna tıklıyorum. Ve bakınız bu kısma özel şablonlar da açıldı. Arkadaşlar buraları hızlı hızlı geçeceğim. Zamanınızı almak istemiyorum çünkü. Bunları düzenlersiniz. Ben bunları siliyorum. Bakın buraya bir görsel ekleyebilirsiniz. Mesela projenizin kendi logosunu buraya ekleyebilirsiniz. Şimdi gelelim buralara video ekleyeceğiz. O şablonları sildim. Hemen ne yapacağım? Video eklemek için üstten insert'e basıyorum ve video diyorum. Buraya arkadaşlar isterseniz bilgisayardan yükleyin, isterseniz YouTube'dan yükleyin. Ben ne yapacağım? YouTube'dan yükleyeceğim deneme amaçlı. Nazmiye hocama tavsiyem bir başka uygulama üzerinden tüm video şiirlerinizi birleştirin. Tek bir video haline getirip YouTube'a yükleyin veya direkt buraya yükleyin. Size tavsiyem bu. Ayrıca videonuzun etrafını güzelleştirin. O videoyu direkt erişim olmasın. Böyle benim yapmış olduğum gibi sunumlarda özellikler kullanın. Daha sonra videoya erişsinler. Mesela videoyu izlemek için tıklayın butonu oluşturun. Oraya tıklayınca kullansınlar. Onun dışında burada video birleştirme veya video kesme, farklı videoları birleştirme gibi bir özellik yok. Ben size yapmanız gereken bir proje taslağını burada gösteriyorum. Umarım faydası olacaktır. Şimdiden başarılar diliyorum. Ve ne yapıyorum? Deneme amaçlı bir tane video yükleyeceğim. YouTube'a gidiyorum arkadaşlar. En son paylaşmış olduğum video Plotagon dersi vardı. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum bu arada. Ne yapıyorum? Bu videonun linkini kopyaladım. Hemen geliyorum çalışmama. Üstten Insert'e basıyorum. Videoya basıyorum ve sağda çıkan kısımdan linkimi yapıştırıyorum ve insert diyorum. Görmüş olduğunuz gibi benim videom bu çalışmaya gelmiş oldu. Şimdi ne yapacağız? Buna bastığımız anda arkadaşlar ne olacak? Videoya zoom yapacak ve video karşımıza gelecek. Bakalım deneyelim.
Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sunumun giriş sayfası beni karşıladı. Başlık var. İzlemek için tıklayın diyor. Buna tıklıyor gelen ziyaretçi ve videom çıkıyor. Ardından bir daha basacak. Ne oldu? Videoyu zoom yapıyor ve görmüş olduğunuz gibi benim videom artık oynamaya başlıyor. Gerçekten çok eğlenceli bir uygulamaymış. Ben çok beğendim. Hocama da teşekkür ederim buna vesile olduğu için. Yine ne yapacağız? Yapmış olduğumuz çalışmayı paylaşmak için üstte bulunan Share butonuna basıyorsunuz. Buradan yine View Link, bu arada yine Collaborative diyerek çalışmalarınıza arkadaşlar ekleyip ortak bir ürün çıkartabiliyorsunuz. Buradan View Link diyorsunuz. Yine Create New Link diyorsunuz. Bir isim giriyorsunuz ve oluşturuyorsunuz. Ardından çalışmanızı paylaşmış oluyorsunuz. Bu uygulamada böyleydi arkadaşlar. Sizlerden ricam kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca istekleriniz için bakın Telegram linki ben bıraktım açıklamaya. Mutlaka katılın. Orada bir aile oluşturduk. Sizi de bekliyorum. Lütfen diğer videolar için de bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.